Evet arkadaşlar, ikinci testimizle devam ediyoruz. Hemen birinci sorumuzu açıyorum size. Birinci soru. Ek fiilin geniş zaman çekiminde dır dir eki bazen düşer. Ben de size bunu anlatmıştım. Dır dir eki düşüyor. Biz kendimiz tamamlayacağız. Eğer ismin yüklem olmuşsa o dırdır eki düşmüş demektir. Bakacağım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamayı örneklendiren bir kullanım vardır diyor. Bakıyoruz çocuklar. Sanmayın ki bu işi yapmak böyle kolaydır. Düşmüş mü? Hayır. Yarınki toplantıya bizimle birlikte sen de katıl. Bu zaten fiil olmaz. Yoldaki çalışma daha en az 2 hafta sürer. Burada yok. Buraları önceden bir tuğla fabrikasına aitmiş. Burada da yok çünkü bunlar da kullanılmamış. Sivas'ta hava bu hafta hiç olmadığı kadar soğuk. Bakın soğuk yüklem. Yüklemim benim isim. Nasıl yüklem olmuştur? Ek fiil olarak olmuştur. Soğuktur. Bakın ne yaptım? Ben ek fiilin geniş zamanını kendim tamamladım. Evet. Şimdi ikinci soruyla devam ediyorum. Aşağıdaki dizilerin hangisinde birleşik zamanlı fiil kullanılmıştır? Neydi? Hemen tekrar edelim birleşik zamanlı fiil. Benim fiilim bir tane zaman eki aldığında basit zamanlı. Bunun yanında bir de ek fiil alırsa ne oluyordu arkadaşlar? Birleşik zamanlı oluyordu. Arada sırada mektup alırdım. Derdime teselli onda bulurdum. Bana ne diyor? Kullanılmamış olanı soruyor. Bakın alırdım, bulurdum. Geniş zaman hikaye. Geniş zaman hikaye. Şimdi B şıkkına bakalım. Ah ne ses, ah ne yanış, sanki vuruldum çobana. Ah bu akşam bu yanış gurbetti, gurbeti anlattı bana. Çocuklar burada gördüğünüz gibi birleşik çekimli bir fiil yok. Cevabımız B. Cevabımızı bulduğumuza göre diğer şıklara da bakmamıza gerek yok. Evet. Şimdi üçüncü soruyla devam ediyoruz. Bu parçada birleşik zamanın kaç tane fiil vardır diye soruyor bana. Eskiden akşamları dost gezmesine gidilirdi. Bakın gidilir, geniş zaman değil hikaye. Birincisini hemen buldum. Şimdi kimsenin dost, akrabayı umursadığı yok. Gördüğünüz gibi almamış. Hayatın koşuşturmacası insanları esir etmiş. Bakın bir tane zaman ekini almış. Basit zamanlı. Birine yatıya gidecekseniz, bakın gidecek iseniz birinci zaman, ikinci zaman.
İkinciyi de bulduk. Yastık yorganınızı da yanınızda götürmeniz gerekiyor. Bir tane zaman eki vardı, burada yok. Dizi kültürü insanları fazlasıyla etkilemiş durumda. Bir zaman eki var. Her evde sadece aile fertlerine yetecek kadar eşya bulunduruluyor. Gördüğünüz gibi bir zaman eki. Bu yüzden de kimse dostuna ya da akrabasına muhtaç olmak istemiyor. Bir zaman eki. O zaman ne yaptım? Ben bir burada buldum birleşik çekimli. Bir de burada buldum. O zaman cevabım ne oluyor arkadaşlar? Bursa oluyor. Evet. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde geniş zamanın hikayesiyle çekimlenmiş bir eylem kullanılmıştır? Geniş zaman ekimiz neydi? R, R, R. Hikaye ekimiz neydi? D. O zaman direkt yüklemlere bakarak bu soruyu çözebilir miyim? Çözebilirim. Beni görünce ellerini cebinden çıkardı. Bakın bu sizi yanıltabilir. R, R geniş zaman dedim ya ama bu fiilin kökü ne? Çıktı ki çıkarmak. O yüzden burada yok. İsteseydim beni sonsuza kadar bekler miydin? Bakın bekler, geniş zaman, di hikaye. O yüzden cevabım ne? Bursa oluyor arkadaşlar. Evet. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik çekimli, kurallı birleşik fiil vardır? Bakın arkadaşlar birleşik çekimli ile birleşik fiil çok karışık. Yeri gelmişken onu da anlatayım size. Birleşik çekimli fiil ne demek? Benim bir tane zaman ekim var. Bir de ek fiil aldıysam ne oluyor? İdi, imiş, ise olduysa birleşik çekimli oluyor. Birleşik fiil ne demek? İki sözcük bir araya gelip fiil oluşturuyor. Kurallı birleşik fiilleri hemen hatırlayalım. Yeterliğimiz vardı. Yeterliğimiz bilmek, tezliğimiz vermek, yaklaşma, yazmak, sürerlik, gel, kal, dur. Bana kurallı birleşik sormuş. Bakıyorum. Hemen yine burada yüklemlerle ilerleyebilirim çocuklar. Görmüyordu. Yok. Birleşik bir fiil değil. Anlatıyordu. Yok. Ola gelmiştir bakın. Ola gelmek, e gelmek ne dedim ben size? Sürerlik demiştim. Kurallı birleşik fiil ve birleşik çekimli miş ve di. İki tane zaman ekini almış. Miş hangi zaman? Geçmiş zaman, di hikayesi oluyor. Evet arkadaşlar, son sorumuza geldik. Bu konuyla ilgili son soruyu çözeceğim. Size de test atacağım. Siz de attığım testlerdeki soruları çözeceksiniz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde ek eylemin rivayetiyle çekimlenmiş bir fiil vardır? Ek eylemin rivayeti neydi çocuklar? Mış. Mış, miş, muş, müş. Şimdi bakalım yine yüklemlerle ilerleyebilirim. Anımsamıyordum. Yor. Şimdiki du hikaye. Yok.
Bir ara valizimi yere bırakıp alnımda biriken teri silmek için durduğumda fark etmiş. Miş, geçmiş zaman değil. Bana rivayet soruyor. Burada da yok. İki rıhtım boyunca uzayıp giden yolların taş desteklerini görmüş arkadaşlar. Müş, görmüş, tüm. Yine hikaye. Burada da yok. Muğla sıcak dalgasının içine akıp gidiyormuş arkamdaki sular. Bakın şimdi burada bulduk. Yor şimdiki zaman, muş rivayet. Bana ne sormuştu? Rivayetiyle çekimlenmiş demişti. O yüzden cevabım ne oluyor? D oluyor arkadaşlar. Şimdiden başarılar diliyorum. İnşallah konuyu çok iyi anlamışsınızdır. Ve sorularınızı, ödevlerinizi yaparsanız, sorularınızı çözerseniz bu konuyla ilgili karşınıza çıkabilecek bütün soruları çözersiniz. İyi günler arkadaşlar.